Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım güzel kasalarınızı günden güne katlamaya, kıtlamaya, şıkırdatmaya devam ediyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza oyundayız. En popüler, benim de çok sevdiğim oyunlardan biri arkadaşlar. Büyük kasamız var. Bugün küçük kasaya gelmedik. Vurgun peşindeyiz ama oyuna başlamadan önce rutin hatırlatmamı yapmak istiyorum. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linkleri aşağıya sabitledim. Oradan tıklayıp üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz diyerekten ben Deniz Şanlıpaşa, kıt kıtlama uzmanı her zaman olduğu gibi kazanmaya, katlamaya, içinden geçmeye geldik. Değerli dostlar, ayıptır söylemesi. Lafı da fazla uzatmayalım. Şöyle ufaktan başlayalım diye düşünüyorum. Bildirimlerinizi açıklarsanız bir sonraki paşa videosunu kaçırmamış olursunuz. Yakın zamanda büyük bir aile olacağız. Emin adımlarla ilerliyoruz. Destekleriniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Değerli dostlar. Bakalım ufaktan şöyle farmlıyorum. Satın alım yaparak devam edeceğim. Fazla zorlamayacağım. Bilginiz olsun. Sizi üzecek paralarla da bu oyunları lütfen oynamayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Çekilişlere devam ediyor. Videolarımın altına en fazla yorum atan arkadaşlar arasında haftalık değerlendirmelerim devam ediyor. Şöyle alımımızı yapalım arkadaşlar. Bir beş dörtlük bir alım yapalım. beş lira zararla başladık. Farmlayalım derken yirmi bir bin beş yüz lira civarında bir kasamız var. Paşa olmak zor iş diyerekten heyecan dorukta, enerjimiz yerinde arkadaşlar. Direkt uzatmayla başladık. Şıkırdatalım bebeğim. Haydi bakalım. Sizi üzecek, sizi üzecek paralar ile de bu oyunları lütfen oynamayın arkadaşlar. Borçla harçla oynamıyoruz. Lütfen rica ediyorum. Hadi bebeğim bak. Evet bak, güzel ekran, devam ettir. Hazırım. Olsun. Bir şıkır şıkır bir nice mi? Nice bebeğim. Devam. Hadi bakalım. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olursanız paşayı çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Uzatma mı çarpan mı derken hepsi yalan oldu o şekerler yüzünden. Kötü mü başladık ya yine? Vallahi öyle duruyor. Hadi bebeğim, bir teselli. Bir teselli gider ayak. Of of. Direkt zararla başladık arkadaşlar. sekiz bin yarıyor bize ya. Bir sekiz binlik alım yapalım. Sonra biraz vitesi düşüreceğim. Bilginiz olsun saygıdeğer dostlar. Hadi bebeğim. Bebeğim dediğim anda bir now now yapalım. Bir sensational falan filan. Yine hızlı mı başladık ya? Şu şekeri gördüğüm zaman var ya, tüylerim diken diken oluyor. Ve ödeme yapmıyor arkadaşlar. Ne hikmettir bilmiyorum ama şöyle tek bir tane şeker düşüyor ya. Bir müdahale ettik. Uzat bari ya şunu. Uzatma da yok. Çarpan da yok. Şuraya bak. Bırakıp kaçsak mı acaba? Ne yapsak ya? Bak her tarafa tek şeker attı gördünüz.
Direkt on bin lira zararla başladık. Düşelim arkadaşlar biraz ama biraz kabaran bir şey varmış gibi duruyor. Ne yalan söyleyeyim. Yine sert girdik, sert başladık. Biraz daha temkinli başlayabilirdik diye düşünüyorum şu an. Bak yine bu tek şeker atıyor. Vallahi işimiz zor. Bakalım buradan dönebilecek miyiz? Yine de canımızı sıkmıyoruz. Hadi bebeğim bir çarpan. Bir müdahale. Bir müdahale daha. Bu ne ya? At şu yeşilini, üzümünü ya. Üzüm yeşil bebeğim. Vallahi hem de kabaran bayağı bir kabarmış yani. <laughs> Bu ne ya? Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. beş dakika olmadı on beş bin lira zarar ettik arkadaşlar. Ne diyeyim ya? Ne diyeyim yani? Görüyorsunuz vermeyeceğim dediği zaman da vermiyor yani. Ama zorluyorum ya. Zorluyorum ya. At şuraya adam gibi çarpan ya. Hadi bebeğim. Evet tam zamanı, çarpan zamanı. Bırak nice'ı. Adam gibi çarpan at. Neyse bir mega ile başladık en azından. Yine bak tek şeker var. Güzel çarpan var. Devam ettir. Nerede? Karpuz mor. Evet nice. Devam çarpan muz. İşte bu. İşte bu mavi. Oh be. Şıkır şıkır be. Bam bam be. Sensational be. İşte bu kadar ya. <laughs> Bebeğim benim. Now now. Dönüyoruz arkadaşlar. Ah, dönelim artık. Dönelim artık. Şöyle bir rahat bir nefes aldım. dört beş dakikada yirmi bin liralık büyük kasamızı bitiriyorduk. Vurgun için gelmiştik. Biraz daha. İşte bu ya. Bu kadar ya. dört bin liraya düşürdük zararımızı. Biraz düşelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kasayı sıfırlamak üzereydik. Son kurşunu sıfırdan tekrar on yedi bine yükseldik. Tüm hızıyla devam ediyor. Oyun önerilerinizi bekliyorum saygıdeğer dostlar. Yorumlarınızı zaten bekliyorum. Telegram kanalıma da bekliyorum. Enerjimiz yerinde. Hadi bebeğim bak çok güzeldi orası. Bak ne güzel döndük biraz daha. Yapma yeneriz. İyi ki düşmüşüz arkadaşlar. Vallahi iyi ki düşmüşüz yani. Bu ne ya? <laughs> Vallahi enteresan ya. yüzde onunu verdi. Bir tık biraz daha düşelim arkadaşlar. Şöyle. Zor toparladık. Vallahi Çölde taş aramaya başlayacaktım yani. Come on. Come on bebeğim. Haydi bakalım. İnanıyoruz. Enerjimiz yerinde. İnancımızı kaybetmiyoruz. Sabırlı bir şekilde. Evet bak güzel ekran. Devam ettir biraz. Evet muz mor. Erik de geldi. Nice bebeğim. Yeşil. Yeşil de geldi. Elma çarpan derken karpuz geldi. Elma lan. Lan mor geldi lan at. Allah Allah. Neyse güzel. Şıkkır şıkkır bam bam. Sensational. <laughs> Devam. Heyecan dorukta. Dönelim artık. Dönelim artık. Başladığımız yere dönelim en azından. Bir yirmi bin lirayı görelim. Elma. Bu da güzel ekran. Hadi bebeğim hazırım. Aynen böyle şıkır şıkır devam. Muz, mavi, karpuz. Nice bebeğim ya. Biraz daha. Daha ne atacaksın? <laughs> Bam bam sensational. Şıkır şıkır. <laughs> Döndük dönüyoruz, içinden geçeceğiz. Buradayız. Yolumuz uzun bebeğim. Kaç x aldık ya? Neler oluyor ya? Alev aldı ya buralar. Yanıyorum bebeğim. Nice. <laughs> Şıkkır şıkkır. Kaç x oldu? Neredeyse altı yüz x'e yakın bir durumdayız şu an değerli dostlar. Hala verecek çılgın. Verdikçe veriyor bebeğim. Uzatma da geldi. Şu an an itibariyle neredeyse on bin lira kârdayız. Muhteşem oldu. Sıfırdan şıkırdatmaya devam bebeğim benim. Paşa olmak zor işledik. Kovaladık, inandık, sabırlı olduk. dokuz bin lira değil sekiz bin lira aşağı yukarı kâra geçtik arkadaşlar. Tabii ki üstüne gideceğiz. Geri vites yok ama karımızla oynuyoruz şu an, kafamız bir tık daha rahat. Tam böyle umutsuzluğa kapıldığımız an yine çıktı. Şovunu yaptı. Bakalım inşallah sonu güzel olur. Bir vurgun yapar gideriz diye düşünüyorum. En azından sıfırı görmeyiz ya bu saatten sonra. Az önce çünkü birdenbire kucağa almıştı bizi. Biraz daha temkinli olmakta fayda var. Görüyorsunuz arkadaşlar, kazanmak kadar kaybetmek de var. Her an böyle bir bakmışsınız kucaktasınız. beş dakikada paranız bitmiş. Dikkatli oynayın yani. Safe kalın. Hadi bakalım bebeğim benim. Bam bam. Ufaktan bir şıkırtı ses duyduk mu? Duyduk. Nice. O şeker atmayı kesti bak, oyun üzerine dikkat ediyorsunuz bak. O tek şekeri attığı an yandığınız andır değerli dostlar. Uzat bebeğim. Güzel ekran mı? Göreceğiz. Evet karpuz çarpan. Gözümde bir elli yüz x var ya. Neredesin? Buradayım desene. Bir mega daha. Güzel, fena değil.
Şu an kıtımızı yaptık ama vurgun peşindeyiz. Vazgeçmiyoruz arkadaşlar. Güzel bir ödeme sayılır. Biraz yokladık. Şöyle iki tık daha artalım, arttıralım daha doğrusu. Bunu da karımızla oynuyoruz. Şu an aşağı yukarı yedi bin lira bir karımız var gibi duruyor. Bir müdahale ettim. Bırak şu şeker atmayı bak. Ha, yine aynı şey oluyor galiba. Dön buradan. Evet bebeğim. Hazırım. Bu da güzel ekran ha. Erik mavi. Çarpan. Nice bebeğim. Çarpan evet. Evet tamam. Bir on geldi en azından. Kaç spinimiz var? beş. Elmalar mükemmel. Üzüm. Karpuz. Ama çarpan yok ki. Şunu uzat en azından ya. Şekerleri atıp duruyorsun. Hadi bebeğim. Evet çarpan zamanı. Mavi çarpan. Uzatma geldi çarpan. Tamam fena değil. Bir beş çarpan gördük. Bir nice. Tüm hızıyla devam ediyor değerli dostlar. Bakalım neler olacak. Karpuz erik gelir mi? Gelmedi. Tamam fena değil. Bir nice daha. dört bin altı yüz liraya gördük. Bir müdahale ettim. Dayanamadım. Şöyle bir kalp, bir yüz çarpan. Ah, orası çok iyiydi ama. Devam ettirmedi var ya. Uzatma geldi. Enteresan. on altıda çarpan. <laughs> Bam bam bebeğim gider ayak. Güzel. Bir müdahale ettik. Daha ödeme yapmayacak mı? Mavi. Karpuz, muz bebeğim. Ne yapsak acaba ya? Şu an tatlı bir kıt yaptık aslında değerli dostlar. Ama vurgun peşindeyiz ya. Biraz daha zorlayalım ya. Paşa olmak zor iş bebeğim. Şıkırdatalım. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Şöyle bir elli çarpan, yüz çarpan hiç görmedik ya bugün. Evet, evet çarpan mavi. Çok zorluyoruz ama. Bakalım. Yine bu tek şekeri gördüm. Tüy, tüylerim diken diken oluyor değerli dostlar. Yeşil. Bak yine aynı olay. Bütün ayarımızı bozuyor şu şeker var ya. Gelir mi bir şeyler? Mor gelir mi mor? Mor bebeğim, mor çarpan mor. sekiz kere yedi hesabı, hadi bakalım. Şimdi mor gelsin artık be. Bu da çok zayıf. Yine zarar. Ama az önceki pozisyondan kurtulduk en azından, o tarafı sevindirici. Şu an kestiremiyorum ne yapsak. Bir tık daha düştüm. Şöyle bir de beş dört yüzden vuralım.
Olmadı on beş binde falan duracağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok fazla da zorlamayacağım. Az önce çünkü kasamı kaybedebilirdim. Biraz çünkü dengesiz şu an, kestiremiyorum. Ne yapacağı belli olmuyor. Sağa solu belli değil şu an. Bir yorum yapamıyorum. Evet ama güzel ekran burası. Bir çarpan artık. Çarpan bebeğim. Yani hiç atmamandan iyidir. Ufak bir nice aldık. Yeterli mi? Tabii ki değil. Hayallerimiz daha büyük bebeğim. Güzel hayallerimiz var. Hadi bakalım. Yine zarara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Koşuyoruz resmen üzerine. Ah, yine bin lira zarara düştük. Beşlik vuralım bakalım. Ne dedik? on beşten aşağıya düşmüyorum dedim ama dur bakalım bu el nasıl geçecek. Bir müdahale daha. <laughs> Allah Allah ya, kendine gel. Bırakıp kaçsa mıydık ya, ne yapsaydık bilemiyorum ki. Allah Allah. Bebeğim neredesin? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Yandık arkadaşlar, yanıyoruz. Bu ne ya? Bu nasıl bir kucağı alma modudur ya? Son arkadaşlar on beş dedik ama onda dururuz. O eşek değildir. on binde tamamlar buradan en kötü diye düşünüyorum. Ama ah, kaçıp gitseydik olurmuş be. Yine bak bu tek şekeri görmeye başladık. Yakacak bizi var ya. Vallahi yakacak. Güzel ekran ama devam ettirir misin? Hadi giderek bir teselli bebeğim. Bırakmayalım burada. Bırakmayalım burada. At şuraya güzel bir çarpan. Çarpan uzat en azından. Oh be, güzel giderek bir çarpan geldi. <laughs> Nice bebeğim, şıkır şıkır. En azından bir altı bin bekliyorum. Hadi bakalım. Son alım arkadaşlar. Bu da zarar yazarsa da bin lira alsak on bin lira en azından tut-, en azından tutar diye düşünüyorum. bin lira en azından görürüz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bıraksa mıydık? Vurgun peşindeydik. Güzel bir kıtımız vardı aslında. Yapacak bir şey yok. Ahlara vahlara yer yok bu oyunlarda. Deniyorsak sonuçlara karşı katlanacağız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ya bırak şu şekerleri, gözünü seveyim ya. Enteresan, yine bak tek şeker olayı var.
Ne yapsak acaba? on bin dedik. on binden de bir tık düştük. Vallahi arkadaşlar böyle bırakmak istemiyorum ya. Son beş bin vuralım. İki de, iki de uzatıyorum, kusuruma bakmayın. Biliyorsunuz zararda bırakmayı sevmiyorum. Huyum değil. Çok da güzel dönüşler yaptığımızda oluyor. Sıfırdan olsun. Ama gerçekten bu son yani. Daha fazla devam edemeyiz. Etmeyeceğim zaten. Eğer zarar eder isek. At şuraya biraz devam ettir ya. Morlu falan filan. Şuraya bak. elli çarpanı attığın yere bak ya. Demek ki devam ettir şuraya biraz. Evet. Üzüm, erik, elma. Nice bebeğim. Biraz lütfen. Hazırım. Elma da gelsin. Karpuz da gelsin. Nice geliyor. Lan geliyor dedik biraz daha. Şıkkır şıkkır ya. Sensational ya. Dönelim ya. Bir now now yapalım bebeğim. Hadi hazırım. Ah. Oyun açılıyor mu acaba? Ne oluyor bilmiyorum. Gaza geliyorum var ya. Bir altı bin daha vuralım arkadaşlar. Oyunda bir haller var. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Bakalım. Az önce biraz kurtardık kasamızı. Kaşındık. Hatta kenara da geçmiştik. <sighs> Yine mi aynı oluyor? Yine tek şeker var. Bizi bu saatten sonra şöyle kalpler falan filan kurtarır ya. Çok zayıf. Yapma bebeğim. Yaktın bizi bugün var ya. Devam ettir şuraya mor üzüm. Evet. Evet biraz daha. <laughs> At morunu. Yok ya, atmadığım zaman atmıyor. Nice. Dayanamıyorum değerli dostlar. <laughs> Sevmiyorum böyle bırakmayı. Ya hero ya mero modundayım. Yapacak bir şey yok. Ava çıktık, resmen avlanıyoruz yani. Hadi bebeğim, paşa olmak zor iş. Dönelim buradan. Bak şu tek şekeri gösterme lütfen. Bütün psikolojimi bozdun bugün ya. Paşa bugün yok diyor ya sana. Git diyor ya. Zaten mecbur gideceğiz artık. Şuraya bak. <laughs> Çok enteresan ya. Vallahi çok enteresan ya.
Çok zayıf, çok. Bir müdahale. on sekiz bin lira zarar ettik arkadaşlar. Canımız sağ olsun, ne yapalım? Kazanmak kadar kaybetmek de var. Zorladık, bir ara altı yedi K zarara ge- geçmiştik. Kasamızı koruyacağız dedik. Yine daha bir şeylere kapıldık falan filan derken dediğim gibi ahlara vahlara yer yok. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Bir sonraki sefere elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağımızdan, çalışacağımdan emin olabilirsin değerli dostlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Paşa bugün kıtlandı. İnşallah sizler kazanırsınız. Sweet Bonanza Paşa'yı kıtladı diyerekten saygılar, sevgiler. En yakın zamanda görüşürüz. Değerli dostlar, hoşça kalın.